Merhaba. Bugün neden bilmiyorum dudak dolgusu yaptırma kararı aldım. Biraz heyecanlı mıyım? Siyahlardan karalara büründüm. Şunu görmeyin. Birazdan araç gelecek. Gideceğim. Makyaj yapmadım yüzüme işlem olacağı için. Tişörtüm erkek kardeşimin ve çaldım. <laughs> Merhaba. Birazdan dudağıma dolgu yapılacak. Evet. Evet. <laughs>
Dudağın güzel. Zaten güzel bir dudağın var. Şekli de çok güzel. Sadece bunu biraz hacimlendireceğiz. Devasa bir dudak yapmayı çok önermem.
Asla böyle çok şişik bir şey istemiyorum.
Hı hı. M bölgem var ya, çok daha sivri. Bunda orayı biraz daha yumuşatmışlar. Üstteki sivrilikler var ya, buralar biraz daha yumuşak geçmiş.
Hı hı. Ya aslında bu kızla dudağım biraz benzemiyor mu? Sanki benim dudağımın bir tık büyük hali gibi görüyordum her zaman.
İşte aradaki tek fark o. Aradaki tek fark o.
Hava kararıyor artık. Şu anda krem sürüldü. Yiyorum yanlışlıkla, tadı çok kötü. Çok değişik bir yakıcılığı var. Böyle tam uyuşturmuyor ama çok farklı.
Buz kısa vadede çok sevmiyorum çünkü damarları büzer orada. Uçun çıkıyorsa uçuk kremi al, birkaç gün sür. Onun haricinde yapman gereken bir şey yok.
Arkadaşlar şu an işlemden çıktım. Birazcık değişik hissediyorum. Biraz fazla mı büyük? Ay şey...
Şu an ödemli ama.
Çok güzel.
Ondan.
Evet. Vlogumun sonuna geldim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü çok keyifli bir işlem süreci geçirdim. Gerek doktor, gerek asistanlar falan çok ilgili, çok tatlılardı. O yüzden ben çok keyifle çektim. Sizi de çok öpüyorum. Bye.